Evet, hoş geldiniz. Bir bugün de bugüne daha iğrenç bir... Ne diyelim artık? Ne diyelim çocuklar? Gündeme mi iğrenç diyelim? Gündemi bu hale getirenlere mi iğrenç diyelim? Onlara ana bacı şov mu yapalım? Küfür çözüm mü? Bela okumak çare mi? Ne yapalım? Hani uzun bir hayat yaşasınlar. Hukukun kendilerine de adil bir şekilde uygulandığını görsünler, yargılansınlar yıllarca ne gerekiyorsa çaresi bunu yaşasınlar mı diyelim? Yoksa direkt Allah'a mı havale edelim? Allah'cığım eğer varsan, yani bilmiyorum. Bu şartlar altında inanması da zor açıkçası. Çünkü bu kadar haksızlık, bu kadar adaletsizlik oluyor, oluyor, oluyor. Bütün bunların faturası öbür dünyaya kalmamalı diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Tabii onu da bilemem. Herkes kendisi nasıl mutluysa öyle yapsın. İşsizlik artık %25'i geçti. TÜİK, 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 TÜİK de diyor ki %7 büyüdük diyor. Gel bunu büyüttün, gel bunu büyüt TÜİK, %7 büyüt. Ne demek ya sen %7 maşallah yani. Yavaş büyüt TÜİK, hop bir yerimize saplanmasın sonra, rahat ol TÜİK kardeş. Hop TÜİK, TÜİK, TÜİK. Allah Allah, varank varank ya. Tam palavra tayfa ya, tam palavra tayfa. Hemen gündeme başlamadan gündem şey yani böyle müsilajlı bir müsilaj yani gündem hani gündem benim eskiden üniversite yıllarımda çöp evde yaşadığım yıllarda, şimdi de çöp evde yaşıyorum da yani en azından kaliteli bir çöp evde yaşıyorum. Üniversite yıllarında sağlıksız da beslenirdim. Vallahi açıkçası şimdi de çok sağlıklı beslenmiyorum ama üniversite yıllarımda hem az param vardı, yani şu anda da az param var. Ulan hala aynı bokmuş, hay kim böyle işi. Ha. Neyse beyler, o zaman beyler, bayanlar, bay gibi beyler, bayan gibi ablalar, abla gibi abiler, abi gibi ablalar. Şimdi
Şimdi.
gündem ishal, alttan üstten zart zurt. Bunu baştan kabul edelim. Küfrediyorum, kusura bakmayın. Alttan üstten zart zurt yani. İşemeli sıçmalı bir gündem var. Maalesef, maalesef kusturan, çok affedersiniz. Adamı, bireyi günden işleten bir gündem var burada. Gündem. Tamam mı? Yani öyle bir gündemde şimdi ne yapalım ne edelim, değil mi? Biraz ben size dünden bahsedeyim. Gündemden değil de dünden bahsedeyim. Eve mesela burada kelebek mevsimi başladı, böyle güve kelebeği gibi parmağımın iki boğumu gibi böyle maşallah eski bakan evladı şişmiş şişmiş evlat var ya, böyle şişmiş evlat, şişmiş. Şişkolodi. Şişkolodi evlat gibi böyle onun güve olanından düşünün. Güve olanından eve girdi. Evde kedi varsa bir ev için en tehlikeli şey ne biliyor musunuz? O evlat. O evlat eve girdi mi yanında da ne yapmış? Maske ve dezenfektan getirmiş tabi. Tabi taşıyabileceği kadar. Ona da geleceğiz. Ona da, ona da. Ulan var ya dünya...
Yalıyor, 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 yalıyor. Valla ülkenin en iyi voccukçusu artık Ahmet değil, Ahmet. Hadi kardeşim hayırlı olsun. Voccuk ödülünü, vakum ödülünü, vakum pomp özel ödülünü bugün senden alıp çok başka bir isme, çok başka bir bademe, yıllardır da takip ediyorum. Aman bugün ne yazdı, bugün ne yaptı falan diye merak ederdim. Gerçekten her vocuğun adamı, yeni adamımız bugün ilan olacak. Siz de ilan etmeden ben bu vocuk kralını tanıdınız diye düşünüyorum. Vocuk King yani onun şöyle söyleyeyim, vocuklaması için bakması, bıyığını böyle terletmesi yeter. Ahmet en azından yine böyle bir şey yapıyordu. Hani emek sarf ediyordu voccukta. Değil mi? Yani böyle bir şey yapıyordu. Nasıl diyeyim? Hani hakkı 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 diye böyle güçlü kuvvetli. Hani bir istiyor. Hani bazen şey olur, manita olur. Ne yapalım hani her imkanda yoktur ama çok isteklidir. Allah Allah kabul etsin dersiniz, vocuğunuzu yaparsınız ya da yaptırırsınız. Hani siz de bazen hani bugün ne dersiniz? Bugün çok iyi değilim. Ben sana şöyle bir vocuk yapayım da sen de rahatla. Benim de başımı ağrıtma, benim de kafa rahat olsun. En azından artı bir puan vocuğumuzu yaptık diyelim. Bugün işte Ahmet vocuğu çok iyi yapıyordu. Vocuğu çok iyiydi yani gerçekten, ama vocuk vocuktan üstündür diyoruz. Bu bölümde vocuk vocuktan üstündür diyeceğiz ve bakalım nasıl bir vocukla karşı karşıyayız. Yani çünkü el alemin Pornhub'ı falan varsa bizim de hürriyetimiz var. Yani freedom. Freedom. Yani gerçekten Pornhub Plus'ı varsa, yıldızlı Pornhub'ı varsa el alemin, bizim de hürriyetimiz var diyoruz. Ve evet, kelebekten devam ediyorum. Kelebek. Kelebek nereye kondu? Kelebek duvara kondu. Benim eve geldi böyle şeyin o şişme evlat gibi, şişme evlat gibi geldi. Nohut çocuk, şişme evlat eve geldi kondu. Şimdi evde kedi varsa bu kelebek çok büyük bir tehlike. Çünkü kediniz, yani kedi, o Sedat Peker gibi böyle sinirden adamı da cinlendirmişler. Beni de cinlendirdiniz. Ben de cinlendim. Çok ağır cinlendim. Çok ağır cinliyim yani. Cinliyim, içkiyi de bıraktım. İçkiyi bıraktım ama cinlendim. Cinlendim ya, tepem cinli. Gündem beni cinlendirdi. Marmara Denizi öldü. Hadi buyurun. Bunu mu konuşalım? Ne konuşacağız? Yani abi çok abi diyorum ama yani gerçekten korkunç bir hayat içindeyiz. Korkunç bir yaşam içindeyiz. 2010 yılından beri ısrarla müzisyenleri öldürmeye niyet eden idare yine yeni normalleşme, yarım normalleşme, 3 çeyrek normalleşme. İşte açtım iki elinle böyle yap, ben de iki elimle böyle yapayım, arasından bakayım normalleşme gibi bir normalleşme tarzıyla ne yaptı? Yine müzisyenleri öldürmeye devam etti. Taş yiyin diyoruz müzisyenlere. Evet, buradan Demet Akalın'ı bile muhalif yaptınız ya. Öyle bir yönetim, öyle bir idare. Yani Demet Akalın gibi bir insanı nasıl muhalif yaptınız ya?
Üzüleyim mi sevineyim mi bilemiyorum. Gerçekten hayretler içindeyim. Yani Demet Akalın, bakalım. Bakalım bakın tweetlerine bakayım Demet Akalın'ın. Murat Boz'a respect yollamış. Murat Boz da ağlıyor şu anda. Murat Boz beni. Murat Boz sevgilim yayında. Murat Boz sevgilisini yayınlamış. Hadi hayırlı olsun. Müzik sektörü çalışanları yok sayılıyor. Evlerine ekmek götüremeyen yüz binler var. İntihar eden meslektaşlarımız var. Acilen kararlar gözden geçirilmeli. Sektörü rahatlatacak kararlar alınmalı ve açıklanmalıdır. Düşünün Murat Boz bu. Murat Boz'un sonuçta telifi melifi yatıyor. Murat Boz gibi ünlü olmayan, Murat Boz beni diye konserinde bireylerin pankart açmadığı insanlar ne yapsın? Demet Akalın da dua emojisi yollamış. Dua dua diye. Dua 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 dua. Dua Lipa. Uf, Dua Lipa emojisi olsa da yesek. Evet, Defne Samyeli. Defne Samyeli saat 21'de kapanacak mıymış restoranlar? Defne Hanım da tabii şey lütfedilmiş insaf yahu falan. Onu Demet Akalın tweet etmiş. Bak bir şey vardı burada çok güzel. Bir şey vardı. İnsanlar da Demet Akalın'a diyor ki ya diyor kulağına fısıldasaydın adminin diyor o kadar isyan ediyorsan. Ama değil işte değil. Adaletsizlik herkese o kadar adil bir biçimde yayıldı ki Demet Akalın bile şu tavırlarıyla muhalif olmak zorunda kaldı. Yani iyilikten taraf olmak zorunda kaldı. Çünkü diğer taraf gerçekten kötülük. Gerçekten kötülük. Bak Fettah Can'ı falan retweet etmiş. Fettah Can 15 ay olmuş sahnelerimiz sessizliğe bürüneli. Brunei Sultanı. Bugün için umutluydum. 16'ya kaldı sanırım. Allah tüm camiamızın yardımcısı olsun. Tabii Fettah Bey de Allah'tan rica etmiş. Nerede ya bu Demet Akalın'ın? Çok net. İntihar haberi almayız umarım. İlginç, düzgün bir Türkçeyle yazmış. Evet, böyle bütün müzik ve canlı müzik konusunda isyan eden herkesi retweet etmiş otopilot. Demet Akalın'ı bile o hale geldi. Demet Akalın bile o hale geldi yani. Demet Akalın bile inci caps retweet ediyor zaten. Salda gönü patladı diye. Yani Demet Akalın bile bazı şeylerin farkında arkadaşlar. Yani şu anda ben ne diyebilirim size? Müzisyenler ne yapacak? Hah bak en içten cümlesi. Müzisyenler ne yapacak? Ona gelen biraz şeylere bakalım isterseniz. Hani insanlar da o kadar kötü ki. Yani Demet Akalın'ın zamanında iktidarın yanında şap şap yapması, yani şu anda doğru yolu bulması ya da taleplerini söylemesi hakkında bir engel değil ki. Herkes cesarete bak soru soruyor. Dil bilgisini geliştirsinler. Herkes laf çakmış tabii yani. Bir yandan da durduğun yer, olduğun yer bunlar muamma. Ben bu Voccuk Oscar'ını bugün kime vereceğimi biliyorsunuz. Voccuk Oscar'ı Hürriyet Gazetesi'nden Ahmet Kan'dan alıyorum. Voccuk'un tengasını, Voccuk tengasını Ahmet Kan'dan alıyorum. Selvi'ye veriyorum. Selvi Boylum'a veriyorum. Allah uzun ömürler versin Selvi Bey'e. Umarım çoluğu, çocuğu, torunu, osu busu vardır. Bir gün gelir de bu yaptığı saçmalıkların, yani saçmalık ne dedik? Dombili'yi savunmuş. Dombili de şöyle savunuyor. Diyor ki Dombili Bey diyor Venezuela'ya gitti ama diyor dezenfektan ve biliyorsunuz Dombili'nin velisi ne açıklama yapmıştı? Dezenfektan ve evladım maske götürdü demişti. Herhalde kızıl maskelerden falan bahsediyor. Dombili'nin herhalde sevdiği bir şeydir. Dombili Dombili'nin o tarihlerde oraya hiçbir şey götürmediği ortaya çıktı. Çünkü gümrükte hani böyle şeyler, tıbbi malzeme falan filan olursa bunun kaydı oluyor. Onlar ortaya çıktı. Bunun üzerine Voccukbaşı Selvi Bey de dedi ki Dombili dedi yazısında diyor, Dombili diyor yanında taşıyabileceği kadar götürdü diyor. Ha şimdi çok güzel. Yanında bir Dombili yanında kaç maske taşır, değil mi? Ben de bunu yazdım. Bunun üzerine dediler ki Kaan abi, Kaan abi, benim de adım bilmiyorum, Venom abi demeleri lazım. Venom abi, Venom abi buyur. Venom abi o Dombili'nin bir cebi seni içine alır dedi. Dombili çünkü gördünüz ufacık. Yani nano nano bir çocuk. Nano evlat, nano evlat. Evladın nanolusunu versin, nasip etsin ya Rabbim. Gerçekten Allah dualarını kabul etmiş. Nano evlat vermiş. Nano evlatın dedi bir cebine dedi sen girersin dolaşırsın dedi. Haklılar, haklılar. Haklılar gerçekten yani. Haklılar. O yüzden daha fazla uzatmayacağım. Siz de mevzunun farkındasınız. Yani aklınız başınız çalışıyor. Bu programı dinliyorsanız zaten.
Denyo olmanız çok zor.
Çünkü özellikle böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Ve bugün de bugün bu iş için hani denyoluğunuzdan sizi kurtarmak için iyi bir fırsat. Zaten bunu seçtiyseniz denyo değilsiniz. En fazla bu program sizi daha denyo yapabilir. Ama yani bilinçli olarak bu programı seçtiyseniz bu programın yarattığı denyolaşmadan da korunabilecek kadar güçlüsünüz diye düşünüyorum. Bir kavga haberi vardı. Bakın ona bakmak istiyorum. Denyo olmanız çok zor. Marketteki sıra <laughs> tartışmasında kan aktı değil. Nerede ya? Of. Abi kaybettim ya. Kaybettim. Bir sosyal medya üzerinden Esenler'de tartışma çıkmış. Tartışma çıktıktan sonra mevzu sopalı kavgaya dönüşmüş. Metal sopa, demir çubuk. Esenler. Yani nasıl bir tartışma çıktı sosyal medya üzerinden tam da bilemiyorum. Bakın. Bakın işte test kiti ve maskeleri yanında taşımış diyor. Voccukbaşı Selvicim. Selvicim. Yardım maksadıyla götürdüğü test kiti ve maskenin yolcunun yanında taşıyabileceği miktarda olduğu için gümrük kayıtlarında yer almadığını ifade etmiş kendisi. Yerse. Keriz, kerizler, kerizler, hu hu, kerizler. Of, bakalım ne var, bakalım ne var. Evet, böyle bir şey var.
Denyo olmanız çok zor.
Fikret Bila demiş ki, Fikret Bila, Ayasofya'yı Atatürk'e hakaret etmek için mi açtınız? Açılışta lanet okundu. Atanan başimam laikliğin kaldırılmasını istedi. Dün vaaz veren imam zalim ve kafir ilan etti. Hepsi Ayasofya'da yaşandı. İmamlar cesareti iktidardan alıyor demiş. Ben buna da katılmıyorum. Bence yapılması gereken şu: Ayasofya'yı güzel bir şekilde yıkalım. Öncelikle öyle bir hani ya kiliseden böyle iki tane minare koyup da cami yaptık falan bana biraz ters geliyor. Ayasofya'yı yıkalım. Ayasofya'yı yıkalım. Ayasofya'yı Cengiz İnşaat, Kolin İnşaat, Limak İnşaat ortak yıksın. Sonra Ayasofya'nın o hafriyatını da Karadeniz'de artık Fırtına Vadisi mi olur, Kaz Dağları mı olur, başka bir yer mi olur? Çok güzel bir yere dökelim. Tamam mı? Sonra da Ayasofya'nın olduğu yere güzel bir millet camisi yapalım ya. Millet camisi, bakın Taksim'deki cami ne kadar güzel açıldı. Gül suyu, sahte gül suyuyla açtılar. O da ayrı bir bomba.
Yani bu yönetici iktidar tayfa gerçekten sanattan, sepetten, estetikten falan hiç anlamıyor. Hiç. Yani tek motifi var, para ve güç. Yani bir şeyi kasıtlı kötü yapmak isteseler, ciddi söylüyorum, kasıtlı olarak kötü yapmak. Yani biz öyle bir şey yapalım ki ülkede sanatı, sepeti tamamen bitirelim falan diye bunun planını yapmaya çalışsalar yapamazlar. Bunlar o kadar caho tayfa. O kadar caho tayfa ama güdümleri para ve güç olduğu için gayet de başarıyorlar. Ama yani bir gün bunlar böyle akıllanmaya başlasa, şöyle söyleyeyim ben size. Ramones diye bir grup var. Ramones. Ramones aslında müziğe ilk başladığında enstrüman çalmayı bilmiyor. O kadar bilmiyor. Gerçekten kafaya göre çalıyorlar. Punk rock diye bir şeyi yaratan ekiplerin içindeler. Bilmeden içten yapıyorlar. Sonra gitarist olan biraz gitar çalmaya başladığı zaman müzikleri kötüleşiyor. Onun gibi yani bu tayfa da o kadar fantastik ki yani siyasetin punk rock'ı gibi diyeceğim ama punk rock'ta da yine bir isyan bir şey var. Bunda hiçbir şey yok. Sadece para para var yani. Gerçekten çok üzgünüm hepimiz adına. Hepimiz adına çok üzgünüm. Şimdi gelin isterseniz biraz robotlara küfredelim ha. Küfredelim. Robotlara küfredelim. Çünkü hiçbir şeye küfredemiyoruz. Bir robot yapmışlar, evde piyano çalıyor. Ya, det. Vallahi öyle sinirleniyorum. Billahi öyle sinirleniyorum. Tilla şöyle sinirleniyorum ya. Allah'ım ya. Ne acayip hayatlar yaşıyoruz arkadaşlar. Ne acayip yaşamlar içindeyiz ya. Ne acayip yanında taşıyabileceği miktarda. Evet, Voccuk ödüllerini dağıttık. Şimdi birkaç şeye bakalım. Ondan sonra da gazlayalım kaçalım ya. Böyle bir hayat olmaz. Böyle bir. Hah bak bak bu güzeldi, bu güzel. Bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Bak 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 bu güzel. Bakanlıkları kullanarak 100 milyon liranın üzerinde vurgun. 12 bin kişi dolandırıldı. İyi. Keriz silkeleme. Bak şimdi bir şirketten arıyorlar seni. Keriz silkeleyen şirketin adı. Keriz silkeleyen şirketin adı. Ava Premium ya da Premium. La, bu ne? Ya da Premium. İyi günler, ben ya da Premium'dan arıyorum. Ponzi kullanacağım, sizi dolandıracağım. Abi inanılmaz ya. Ya da Premium diye bir yerden aranırsanız zaten itibar etmeyin, suratına kapatın abi. Ya da Premium diye birisi de sizi kazıklıyorsa Sezyum, Kaan Sezyum size var ya sapladı mı? Namık Kemal fıkrası vardır, öyle söyleyeyim. Sapladı mı diyeyim, öyle söyleyeyim. Bu arada Namık Kemal fıkralarına da geçenlerde baktım. Yani neydi böyle çocukken birbirimize Namık Kemal fıkrası söylerdik falan filan. Çoğu eşcinsellik üzerine, o da çok ilginç. Bu da bir kayda girsin. Ha? Kayda girsin. Bir eril kuvvet anlatılmak için yapılmış fıkralar ama Namık Kemal nedense bütün fıkralarda erkeklerle tenasül sap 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 sap. Aa, hayret ettim. Bir siz de bakın diyorum. Evet, Eurovision'dan neden çıktık? Homofobi, onu da biliyoruz. Bakalım başka ne var? Şöyle bir şuradan bir şöbiyet. Burada bir baklava alayım. Buradan da şöyle bir şey yapayım. Evet, şuradan da şunu yapayım. Evet, biliyorsunuz İletişim Başkanlığı tweet silme operasyonuna başladı. Bakalım neleri siliyor. Bakalım neleri siliyor. Aa, Bilocan tayfa. Bak bak bak. Bilocan tayfa. Kut Bilocancıların, bunların eski kol kola tayfa. Bunların badem tayfa. Şimdi isim verdiler. O isim, yani isim verdiler de ulan sizdiniz yani, sizin ekip güç kullan, yani güce sahip olmak için şakşokluyordunuz birbirinizi, şakşuka yapıyordunuz birbirinize, eşli şakşuka yapıyordunuz, yere gazete kağıdı serip pilavlı şakşuka yapıyordunuz.
Türkçe Olimpiyatlarının çocukları genel müdürlüğümüzde şak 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 alkış sesi değil bu. Şak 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 şak. Allah'ım ya bak bunların hepsini silmişler. Tebrik ediyorum İletişim Başkanı. Hepimiz artık Galatasaray, Beşiktaş tanıyoruz. Ne yaptıklarını biliyoruz. Ne diyorsun? İşte böyle bir memleket. Kötünün kötüsü. Kötünün kötüsü her zaman bizimle beraber. Ama yani en büyük, en büyük güç bile, en büyük yıldız bile ne oluyor? Zamanı geldiğinde içine doğru kapanıp çöküyor. Ufak yıldızsa ışıma yapıp bitiyor, sönümlüyor. Ama artık çok büyük yıldız ise ne oluyor? Kendi içine çöküyor. Yakında bunu da göreceğimizi düşünüyorum. Kendi kuvvetlerinin kölesi olacaklar. Buradan da evet köle dedik. Evet maddi köle miydi neydi o? Finansal kölelerimi bekliyorum. Finansal kölelerimi bana finansal yollaması için bekliyorum. Buradan bu hafta ilk programımız ama iki programlık malzeme çıktı. Bakın neler nelerden bahsettik. Fıkralarımızdaki eril dilin aslında hem cinsellikle hem hal olduğundan bahsettik. Nano çocuktan bahsettik. Bugün voccuk kavuğunu, pardon voccuk tengasını ne yaptık? Ahmet'ten aldık. Selvi'ye verdik. Evet çok önemli. Ama bir şey diyeceğim. Selvi'nin voccuğu gibisi de yok. Ahmet ama bak şimdi Selvi'ye mi voccuklatırsın kendini, Ahmet'e mi dersen? Ben Ahmet'i severim arkadaş. Ben Ahmet'i severim. Ahmet'le bir şey konuşabilirim. Selvi ile konuşulmuyor. Selvi şöyle söyleyeyim. Selvi Red Light'ta böyle bir arkadaşımın hikayesi var. Bakın. <laughs> Darbukayı da çarptım. Bir arkadaşımın size bir Red Light hikayesini anlatayım. Bu arkadaşımız Red Light'ta diyor ki ben diyor burada diyor onu kafamı diyor pırlanta gibi yaptım diyor. Kardeşin helikopter yapıyor. Ondan sonra diyor ki ben diyor burada Red Light'ın nesi meşhur? Red Light'ın hayat bayanları meşhur. Red Light'ta gidiyor hayat bayanına. Hayat bayanı bunu 8 dakika içinde hadi yallah diyor yolluyor. İşini bitiriyor. Ertesi gün bu gurur yapıyor. Ulan diyor nasıl 8 dakika sürer diyor. İçkiliyim, şöyleyim, böyleyim. Kardeşin helikopter şeklindeyim diyor. Arkadaşım yine gidiyor. Bu sefer arkadaşları bu mevzuyu bildiği için bu sefer kronometre tutuyorlar. Bu sefer de harbiden 7,5 dakikada tekrar çıkıyor. Ulan ne oluyor, ulan ne oluyor? Bunlar ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor, ne ediyor? Red Light'taki profesyonel bayan bunları paketliyor. Paketaj, lapseki. Lapsekisini de 8 dakikada paketliyor. Abi sonra bu herifler ertesi gün bir daha gidiyorlar. Bu sefer diyorlar ki ya keriz değiliz artık. 100 euro 100 euro ver, 200 euro. İyi para. 2 günde 200 euro. 8 dakika 8 dakika. Giyinme soyunma 15 10, 14 dakika 200 euro veriyorsun. Bunlar Red Light'ta bu makama girip çıkanlara kronometre tutuyorlar ve gerçekten 8 dakika ile 10 dakika arasında çıkılıyor. Şimdi Selvi Bey iletişim dili olarak ben işte bu 8 dakikalık bir tarz gibi geliyor bana, yani 8 dakikadan da az, 5 dakika, 4 dakika, 3 dakika gibi. Ama Ahmet biraz daha böyle hani nasıl diyeyim, sevecen yani, sevecen, vodcuğa sevecen yaklaşıyor. Yani Selvi mesela bir yok edici. Ağzını siler kalkar. Ama Ahmet vocuk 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 vocuk. O yüzden tercihimi Ahmet'ten yana kullanıyorum diyorum. Bir bugün de bugünün daha sonuna geldik. Evet, güç kölesi dedik. O zaman Iron Maiden'dan Edis Hafızoğlu'nuzu almayı unutmayın.
Bugünde bugün bugün, o günden bugün bugün. On günden beri bugün, günlerden bugün bugün. Sen iste bülbül ötsün, günlerden o gün bugün. Dünden sonraki bugün, bugün de bugün bugün. Eller sezyumu alsın, Serdar bahçede kalsın. İtiş kakış olmasın, gönüller kırılmasın. Sen iste güller açsın, güzeller sana çatsın. Dünden önceki bugün, bugün de bugün bugün. Bugün de bugün bugün. Bugün de bugün bugün.